Heyecanlanmışsın. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Beni tanıdın mı? Tanımadın sen beni. Ben Menderes. He, tanıdın mı? Hadi hayırlı olsun.
Şimdi herhangi bir şey olacak. Sadece oy sahibi olacak.
Yok yok, Allah razı olsun. Yolumuz buraya kadar. Tamam. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Anamın elinden tut, anam atacak onu. Şunu ben alayım. Anamın elinden tut. Anacığım yavaş.
Gel ben de. Gel.
Acele etme.
Gel bakalım.
Müsaade edin. Şurayı bir açalım da. Bir saniye.
İnşallah hayırlı uğurlu olur tabii. Seçimler bir demokrasi bayramı. Öncelikli olarak bu demokrasi bayramının huzur içerisinde, barış içerisinde tamamlanması en büyük dileğimiz. Kazasız belasız, inşallah olaysız, en güzel şekilde adına yakışır bir demokrasi bayramı olarak bugün on yediye kadar oy verme işlemi tamamlanır ve böylelikle artık sonuçları hep birlikte öğrenmeye başlarız. Tabii ki ülkemizin, milletimizin huzura ve istikrara en çok ihtiyacı olduğu bir dönemde sandık başına gidiyoruz. Ben Döşemealtı'nda bin altı sayılı sandıkta siftah ederek oyumu kullandım. Ve hayırlı olmasını tabii, uğurlu olmasını, bereketli olmasını temenni ediyoruz. Ama görüyorum ki sabahın erken saatlerinde olmasına rağmen halkımızın seçimlere fevkalade yüksek bir katılımı olacak. Tabii Türk milleti özellikle demokrasiye olan bağlılığı vesilesiyle her zaman Dünyanın da takdirini kazanmıştır. Bugün de bunu bir kez daha teyit edecektir. Ben en önemlisinin seçimlerin sonucunda ülkemizin huzura, barışa kavuşmasını temenni ediyorum. Türkiye'nin büyük hedefleri var. Dünyanın en büyük ülkelerinden bir tanesidir. Ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, iki bin yirmi üç yılında özellikle dünyanın onuncu büyük ekonomisi, Avrupa'nın üçüncü büyük ülkesi olabilecek bir hedefe bugün milletimizin oylarıyla, birlik beraberlik içerisinde milletimizin sağduyusu ile tekrar demokrasi bayramının memleketimize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.